İyi başında gelmişiz.
Aynen. Sağda spam oluyor genelde. Adam gördü. Gördüm. Şuraya bir bakayım da.
Aha! Oha!
Gördüm lan.
Oğlum. Şeyin arkasındayım. Taşın arkasındayım. Hala vuruyor.
Nereden attı?
Gösterdim işaretlemiyor bak şurası.
Şurada kısıyor ne? Nasıl görüyor lan?
Ha, bunlarla vakit kaybediyorlar.
Evet. Allah Allah. Belli ki onlar daha iyi görüyor kanka oradan.
Uf, aldım kafasını. <laughs> Evet, sonrası daha iyi demek. Dediğin gibi. Geldim arkandayım.
Niye çıkıyor lan onlar? Fake mi atıyor?
Fake bence. Biz de salaz ya, oradan onu yedik yani.
<laughs>
Aşağı mı bunlar bize? Büyük ihtimal.
Gördüm burada bir tanesi. Şurada.
Ay gördüm evet.
Kırık.
Zorla şey yapacaklar bize. Tamam ben aşağıdan aşağı taşla diye bir aşağı indim, göstermiyorum kendimi.
Tamam. Hala şunun arkasında. En son orada gördüm.
Tamam.
Arada bir arkaya da bakmaya çalışıyorum da.
Aşağı atladılar. Kurdan sağlayacaklar seni. Kanka. Buradan yukarı çıkıyorlar. Arkalayacağım ben.
Sağımdan mı gelecek?
Buradan geliyorlar. Şunun altından.
Hmm. Gördüm, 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 gördüm.
O arkada bir ekip daha var ya.
Lan ne yapıyorsun?
Tamam, arkadaki ekip bunları bir tedirgin etti.
Niye tırmanıyorsun? Manyak karakter seni. Benim arkama oynuyorlar kanka şu an.
Şuradalar kanka şu an. Niye oraya gittiler hiçbir fikrim yok.
Sollu şuradalar. Şurada bir yerdeler.
Evet.
Dikkat et. Önüne çıkarlar.
Hı hı. Bakıyorum.
Pusuyordur muhtemelen.
Göremiyorum. Şurada gidiyor.
Geldi.
Düştü biri. Tam bir tane.
Yedi de düşmedi.
Düştü düştü.
Sen avcıyla atıyorsun değil mi onlara?
Evet.
Avcı her türlü daha iyi ya şu an.
GG boys. Well played. Şu boşuna bizi. Oo, 3 tane patlayıcı mayın falan girmiş kardeşim.
Kim bunda ne var?
Kaçak varmış. Bolca mermi var. Lazım mı sana?
Yok değil şu an.
Zıvır zıvırla doldu hemen.
Üzerinde 5 tane patlayıcı mayın oldu. Bunlar da aşağı girmeye de hedeflemiş ama neyse bize takıldılar.
Hmm. Kötü oynamıyorlardı ya.
Ya iyi vuruyordu ama çocuk bilmiyorum. Arkadaki drone düştü ya bir tane. Arka yiyeceğiz diye korktular herhalde. Ben dronları çok uzaktan sıkıyorum kanka yani. Drone gelsinler de uzaktan sıkması zor bence. Ben vuramıyorum.
Ne kanka?
Dronlara uzaktan sıkmak yok dronlara.
Adamlara mı? Ha.
Öyle 70-80 metreden ben hayatta denk getiremiyorum.
Değil mi? Alışmışım demek ki ya.
Şeyini tutturamıyorum ben. Fanını tutturamıyorum uzaktan.
Bana atmana da çok gerek yok ya. 3 tane body attığında da fazla. Bende bir sürü nade var biliyor musun? Bir sürü. Nasıl gördün lan onları?
Ben şimdi şey hareket ediyor ya kanka oraya ping atıyorum mesela. Varsa bir şey gözüküyor.
Nasıl lan?
Oha sen mi? Oğlum biz mi vuruyoruz?
Sen mi düşürdün onları?
Başkası mı vuruyor bunları? Yo. Benimki değmedi. Ben vurmadım. <laughs>
Allah Allah. Kim vurdu? Göremiyorum. Lan ne kadar önüne atmak lazım. Hassasiyetle açtım, vuramıyorum adamları.
Çok uzak ya.
Yaklaşalım.
7. Oğlum neye düşüyor lan bunlar?
O arkamız geliyor, arkamız geliyor, arkamız geliyor, arkamız geliyor. Dikkat et.
Bizi gelmiyor ki onlar.
Bir arkamız daha var.
Harbi mi? Aynen gördüm.
Evet. Hem solumuz var hem şeyimiz var. Şuraya kaçmak lazım. Soğutalım. Onları biz vurmuyorduk, ben dedim sana, başkası vuruyordu da.
Kayada. Burada.
Tamam, solumuz da var. Bomba attı.
Adana.
Kayada gördüm. Buranın yukarı katı vardı.
Var var.
Tamam, ben yukarı katı
Bir daha neydi attı. Beni orada sanıyor.
göstermiyorlar. Ben de göstermiyorum.
Ben de göstermiyorum şu an.
Aşağı atlıyorlar şimdi.
Sağda atlar.
Arkamız geliyor. Çok iyi.
Önce fulleneceğim sonra bakacağım.
Tamam. Geldi yakın olanlarda kanka.
Tamam.
Haberin olsun.
Ne tarafta?
Soldan geliyor. Yukarısı.
Ha gördüm.
Tamam, sen gösterme, bana gelsin. Biri bitti. Biri aşağıda.
Bekle.
Nice try dude. Bu neymiş ya?
Biri bana mı deniyor?
Anlamadım.
Aynen.
Aa.
Karşıdan karşıdan.
Ne?
Oğlum 3 şok mayında bunlarda var. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım.
Ya bu neymiş?
Nereden atıyorsun?
Başka biz nerede vurduk? Ha, aşağıdan vurduk.
Neymiş? Adam mı? Lan oğlum aklım gitti ya.
<laughs> Bettina falan var. Almamışsın.
Bakmadım ki hepsine. Adam sıkınca bıraktıydım. Anahtar da var.
Aşağıda biri vardı ama Bettina'yı bilmiyorum.
Yani bir çıkıp bir daha girebiliriz aslında ya. Doldu üstümüzde adam var aynen orada.
Tamam ben basayım şeye.
Bunlar da öyle oluyor.
Ne oldu oğlum? Anlayamadım. Şu an yani adamlar bizi oynasa sıçtık ha.
Aynen.
Böyle bir şey yok. Atıyorlar. O başka yerden yiyorum ben.
Yo, yukarıda ya. Tepede.
Allah Allah.
Bakmıyor şu an.
Açıldı hiç.
Girelim istiyorsan.
Yapabiliriz. Girelim girelim gel. Anlamsız bir fight oldu. Ya anlamsız derken yani beklediğim fight bu değildi. <laughs>
Aynen aynen.